Adamın ağzından tek kelime Kürt çıkmıyor. Peki neden Kürt isyanı dediler buna? Ey Müslümanlar! Ben bugün elimden gelse bizzat cihada başlar, bunlara savaş açardım. altı yedi ili ele geçiriyorlar. İllere milli eğitim müdürleri atıyor. Belediye başkanları, kaymakamlar atıyor. Böylesine bir hakimiyet. Sevgili dostlar merhaba. Bugün böyle biraz çetrefilli, böyle biraz Cumhuriyet tarihinde çok da fazla konuşulsun istenilmeyen, biraz da farklı anlatılan bir hikayeyi konuşacağız. Şeyh Said isyanı, Kürtçü Said, İslamcı Said, isyankar Said, terörist Said. Bunların hangisi ya da bunların hepsi birden mi? İşte bu meseleye nereden baktığına, tarihi ve sosyolojik anlamda nerede durduğuna göre değişen bir soru cevap biçiminde karşımıza çıkmaktadır. Şeyh Said meselesini incelemek için o günleri, o günlerde Türkiye'nin durumunu, yeni kurulan, kurulduktan sonra bir yıl geçen, bir yıl küsurat aylar geçtikten sonraki halleri bilmek gerekiyor. Hilafet kaldırılmış, tekke ve zaviyelerin kaldırılması gündemde, medreseler büyük tehlike gibi görülmekte. Yani bu toplumun İslami referanslarını, bozulan taraflarını reformize etmek yerine tamamını ortadan kaldırmak üzerine kurulan bir devrimler seremonisi hakimdir ülkeye. Medreseler bozuk muydu? Bana sorarsanız bozuktu.
Aslında o dönem kime sorarsak bozuktu abi.
Bozuktu. Medreseleri peki kaldırmak mı gerekiyor? Reformize etmek mi gerekiyor? En baştan köklü bir biçimde reformize etmek gerekiyor. İsrail'de eğitim kurumları beş bin yıldır aynı. Hiç kimse bunlar düzelsin, bunlar kapatılsın demiyor. Yanlış tarafları reformize ediliyor. İşte bugünlerde bir de dünya üzerinde böyle bir tek adam diktatoryası, tek adam sultası, ülkeyi tek adam yönetiyor gibi başlıklarla gazeteler Türkiye'den bahsetmekteydi. Mustafa Kemal Paşa asla ve zinhar aklında diktatöryel bir sistem kurmak gibi bir şey geçmiyordu.
Zaten kendine diktatör diyenlerden de aşırı rahatsızdı.
Evet, diktatör gibi bir görüntü sergilemekten de rahatsız oluyordu. Ama tek adam Enes, seçim yok, başka parti yok. Adına Cumhuriyet dedik ama cumhur yok ortada. Bir adam yapıyor, bir adam karar veriyor. Bunun sosyolojik terminolojideki adı diktatörlüktür. Fakat Mustafa Kemal Paşa'nın kafasında diktatörlük olsaydı adını Cumhuriyet koymazdı. Krallığı devam ettirirdi. Yani sultanlığı devam ettirirdi. Hiç kimse ona Osmanoğlu ailesini ortadan kaldırdın, yerine sen kendini padişah yaptın, bu nedir demezdi. Sonuçta İmparatorluğu kaldırdı, yerine Cumhuriyeti koydu. Bir problem oldu mu? Olmadı. Cumhuriyeti kurmayabilir, diktatörlüğe yakın olan monarşizmi devam ettirir, kendisi oraya geçerdi.
Sonuçta ülkenin o anki kurtarıcısıydı.
Bu kadar.
Ağzından çıkan kanundur, anayasadır. Böyle bir adamı diktatör demek görüntü itibariyle batılı adamın gazetelere başlık atması biçiminde oluyorsa da kendi içinde bunları hissetmiyor ve bunu değiştirmek istiyor. Bu yüzden cephe arkadaşı Kazım Karabekir'in, Rıza Nur'un, Ali Fethi'nin, Cafer Tayyar'ın, Refet Bele'nin ve daha bir sürü insanın, yani savaş meydanlarında omuz omuza savaştığı tüm arkadaşlarının dönemin C H P'sine karşı çıkarak bir ikinci muhalefet grubu oluşturmalarını anlayışla karşılıyordu. Bir de onların parti kurmalarına ses çıkartmadı. Hangi parti bu? İlk muhalefet partisi Terakki Perver Cumhuriyet Fırkası. Fakat bu fırka hiç de öyle zannedildiği gibi maskot, konu mankeni, sadece C H P'ye bir muhalefet partisi de var, buyurun diyecek bir sembolik parti olmadı. İktidara oynadı, C H P'nin koltuğunu salladı. Kurulduktan aylar sonra hiçbir yerde temsilcisi olmayan bir parti resmen bir seçim yapılsa silme götürecek, bütün Türkiye'ye hakim olacak görüntüsü vardı. İşte böyle bir anda bir partinin muhalefet olarak kurulmasına rağmen iktidara oynuyor olması rahatsızlık veriyor. Nitekim Doktor Rıza Nur, Hayat ve Hatıratım isimli kitabın dördüncü cildinin ilgili maddesinde şöyle söylüyor. Aynen okuyorum. Hatırasını okuyorum. Fırkanın, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın, Kazım Karabekir'in kurduğu fırkanın bu yükselişinden, bu beklenilmeyen yükselişinden Mustafa Kemal ve İnönü telaşlandı. Bu hal bir müddet böyle gitti. Sonra Mustafa Kemal'in fırka aleyhindeki takibatı başladı. Fethi'yi fırkayı feshetmeleri için Rauf ve arkadaşlarına bela etti. Fethi uğraştı, olmadı. Mustafa Kemal'in tepkisi ilk defa basın alanında oldu. Partinin programındaki din ile cumhuriyet ifadeleri dokunuyordu sinirlerine. Onları ele aldı. Hakikaten bunlar can alıcı iki noktaydı. Mustafa Kemal'e adeta darbeydi. Kendi partisine de acele cumhuriyet sıfatını ekledi. Nihayet fırkanın imhası gecikmedi. Bursa mebusu Necati bana dedi ki çabuk davrandı. Biraz daha vakit verseydi fırka teşkilatı tamamlanacaktı. İş bitmişti. Fakat yanılıyordu. Bütün millet bu yeni fırkaya girse yine para etmezdi. Mustafa Kemal'in gayesi tek olarak görünüyordu. Fakat bahane lazım. Kara kaplıya, yani kanuna uydurmalı idi bu kapatmayı. Bir bahane gecikmedi. Şeyh Said'in Kürt isyanı zuhur etti. İşte güzel bir vesile. Gökte ararken o vesile yerde bulundu. C H P'yi koltuğundan edecek Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kapatmak için çok güzel bir bahane bulundu. Kürt Said'in Kürt isyanı. Doktor Rıza Nur'un ifadelerinde, hatıralarında bu sözler bulunmaktadır. Ne diyorsun Enes?
Abi Rıza Nur'un hatıratları çok da güvenilir bir kaynak olarak alınmıyor ama.
Aynen öyle. Fakat burada ortadaymış gibi konuşuyor. Ne Mustafa Kemal'i övüyor ya da yeriyor, ne de Kazım Paşa'yı. Gördüklerini anlatıyor gibi görünüyor. Ardından size hatıraların ve arşiv belgelerinin ışığında anlatmak istiyorum. Biraz ileri gidelim, sonra geri geleceğiz. Doktor Rıza Nur, kıyamın ilerleyen safhalarında Kürt Said'in Kürt isyanı diye anlattığı bu isyanı ilerleyen zamanlarda diyor ki ilerleyen sayfalarında böyle anlattım ama anlaşılan bu ki bu ayaklanmanın Kürtçülükle bir alakası yoktur. Bizzat şeyhi yargılayan mahkeme reisinin ağzından duydum diyor Rıza Nur ve şöyle aktarıyor. Şeyh Said gayet dindar bir adammış, bilmiyordum. Medreseler ve tekkelerin kapatılması, şapka kanununun getirilmesi bu adamı çok rahatsız etmiş. İsyan etti. Bunu Mustafa Kemal Kürt milli isyanı ve aynı zamanda irtica olarak anladı. Halbuki resmi tahkikat, resmi araştırmalar asla milli bir Kürt isyanı olmadığını göstermektedir. Ben bunu orada İstiklal Mahkemesi hakimliği, başkanlığı görevini yapan Ali Saib'e sordum. Ali Saib Bey bana yo, asla bu davada Kürtlük mevzusu yoktur. Bu davanın tek bir derdi vardır, o da dindir demiştir. Doktor Rıza Nur, Hayat ve Hatıratım dördüncü cilt bin üç yüz yirmi dördüncü bölümde aynen böyle anlatmaktadır. Yani sevgili dostlar, din meselesi bu işte. Bakın daha Said'i anlatmadım. Sona geçtim, birazdan başa geri geleceğim. Yakalandı, mahkemeye çıktı. Mahkemede Şeyh Said ile hakim arasında şöyle bir muhabbet geçti. Hakim soruyor. Ayaklanmanızın sebebi nedir? Onu bana söyleyin. Said cevap veriyor. Tamamen şeriat meselesi. Başka da bir derdimiz yoktur. Hakim, e şeriat kanunları uygulanmıyor diye mi ayaklandınız, öyle mi der. Bunun üzerine Şeyh Said, imam şeriat ahkamını icra etmezse bu ayaklanmanın meşruiyeti caizdir. Vaktaki vuku buldu, işte şeriat vaciptir diyor. Hiç olmazsa günahkar olmayalım, şeriatı uygulamayanlara ayaklanalım dedik. Hakim sordu. Bu kıyamı, bu ayaklanmayı yalnızca siz mi düşündünüz? Bunun üzerine Said cevap verir. Evet, benim fikrimde vardı. Ulema, alimler, fudela, faziletliler ve ukalayı, akıllıları Göreyim dedim. Din ahkamı bırakıldı. Onları isteyelim dedim. Herkesi ayaklanmaya davet ettim. Bütün bu ifadeler Şeyh Said kıyamının, isyanının, itici gücünün Kürtlük olmadığını, bir din olduğunu göstermektedir.
Bununla ilgili Kadir Mısıroğlu da şey diyor abi zaten. Şeyh Said isyanı tamamıyla İslam'la alakalı bir isyandır.
Evet.
Farklı bir yöne çekilmesine gerek yok. Yani bir isyandır ama tamamı İslam'la alakalıdır diyor.
İslam'dır. Birazdan bunun tam ispatını göreceğiz. Hakim sorar. Peki aranızda hiç Türk yok muydu? Hep Kürtler mi ayaklandı? Nereye getirmeye çalışıyor hakim?
Kürtçülük isyanını.
Evet. Hakim diyor ki siz yalnız Kürtlerle mi iş görmek istiyorsunuz? Eğil tarafında Türkler ve daha büyük adamlar var. Onlarla neden görüşüp işbirliği yapmadınız? Bunun üzerine Şeyh Said diyor ki yanılıyorsun. Meseleyi doğru anla. Ben Eğil tarafına da Ergani tarafına da gittim. Türkleri de çağırdım. Dinimizin ortasında buluşalım dedim. Hakim soruyor. Onlar sizinle birlikte ayaklandı mı peki? Şeyh Said ayaklanmasında Türk obaları var mı? Türk beyleri var mı? Şeyh Said cevap veriyor. Ergani'den Türkmen Beyi Şevket Efendi var. Türkmen Hamit Ağa var. Hacı Hüsnü Efendi var. Bunların tamamı Türk aşiretleridir. Biz Kürtler olarak değil, Müslümanlar olarak ayaklandık diyor. Mesele İslami olduğu o kadar belli ve o kadar bariz ki. Şimdi gelelim mevzunun özüne. Şeyh Said Doğu illerinde, Doğu medreselerinde eğitim görmüş, memleketin Doğu medreselerini gezmiş, İslam'ın Nakşibendi koluna bağlı, İslam tasavvuf dünyasının Nakşibendi koluna bağlı, Allah Resulü Peygamber Efendimizin de torunu olan bir seyittir. Dolayısıyla dedesinin davasını gütmüştür. Laiklik, tevhidi tedrisat kanununa göre seküler eğitim, bütün tarikatları kapatmış, bütün dergahları zararlı görmüş, okul literatüründen dini çıkartmış ve seküler ve laik bir eğitim devam ederken memleketin doğu kısmındaki medreselerde henüz İslami ritüeller, henüz İslami referanslar hakim idi. Buradan selam olsun fakültede yüksek lisans eğitiminde benim dersime giren Profesör Doktor İsmail Kara aynen şöyle söyler. Laiklik adı verilen dozer, Batı tarikatlarının, Batı mezhep cemaatlerinin üzerinden dozer gibi geçerken doğudaki tarikatlar hala varlıklarını sürdürüyorlardı. Eğer biz bugün İslami bir hayat yaşıyorsak Batı medreselerinin, Batı tarikatlarının, Batı cemaatlerinin değil, doğudaki cemaatlerin sayesinde bugün Türkiye'de İslam hala yaşıyor.
Şu an var olan cemaatlerden bahsediyor tabii.
Şu an var olan cemaatlerin tamamı doğudan batıya doğru gelmiştir. bin dokuz yüz yirmi dört otuz sürecinde doğudaki cemaatler dozer gibi ezildi geçildi. Ama devletin gücü ve eli doğuya çok uzanamadığı için doğudaki tarikat ve cemaatler hala varlığını sürdürüyordu. Bugün bak Nakşibendiliğe doğudan, bak Kadiriliğe doğudan, bak Halvetiliğe şark, hepsi doğudan batıya doğru gelmiştir. İsmail Kara'nın dediği gibi doğudaki Kürt medreseleri bugün Türkiye'de yaşayan İslami cemaatlerin referans kaynağı olarak yetmektedir. Said Nursi'ye bağlı olan kollar da değil mi doğudan gelme?
Tabii Nurcular dediğimiz tarikat da oradan gelmekte.
Evet.
Abi peki buna karşı olan, katılmayan Kürtler de var mıydı? Herkes bunu onaylamamıştı sonuçta.
Çok doğru. Hani Türkler katılıyor ya. Peki katılmayan Kürtler var mı? Tabii var. Çünkü bu bir Kürt isyanı değil. Bu bir İslam. Bu bir hilafet isyanı. Hilafeti desteklemeyen Kürtler var mı? Alevi Kürtler var. Bunlar da devletten yana.
Dindar olup, Müslüman olup da İslam'a katılmayan insanlar da var sonuçta.
Aynen öyle. Mesela bak bir tane örnek. Hormek aşireti reislerinden Halil, Veli ve Haydar Ağalara Şeyh Said bir mektup yazar. Bir isyan başlatıyoruz, bizimle birlikte olun der. Bu aşiretlerin ortak özelliği Kürt ve Alevi olmalarıdır. Şöyle başlıyor Şeyh Said'in bu aşiret reislerine gönderdiği mektup. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ona hamd ve minnet olsun ki Rabbani hidayet ile dini mübini Ahmedi'yi. Burada ağır bir laf ediyor. Bu ağır lafı söylemeyeyim. Mustafa Kemal'e bir hakaret var burada. Şimdi her ne kadar ben söylemiyorsam da ya burada yazıyor desem de sıkıntıya girmeyelim. Ahmedi'yi hedef alan Mustafa Kemal'in zulmünden kurtarmak için şu şara hareket edildi. Bu gaza ve cihadın mezhep ve tarikat ayrımı gözetilmeden La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen bütün İslam muvahhidleri üzerine farz olunduğundan öteden beri memleketimizde büyük bir gayret ve şecaat sahibi olan Müslüman aşiretlerimizin ve şeriat-ı Garra-i Ahmediye'ye ve bu büyük cihada katılacağınıza itimadım tamdır. Ey eyyehül ensar, dinimizi ve namusumuzu bu adamların ellerinden kurtaralım. Size istediğiniz yerleri verelim. Bu dinsiz hükümet bizi de kendisi gibi dinsiz yapacaktır. Allah için bunlara cihat farzdır. Yücadihu, yukatihu fi sebilillah. Allah yolunda cihat ediniz, savaşınız. Es-Seyyid Muhammedül Said el-Nakşibendi.
Tabii bu mektup reddediliyor sonra tabii.
Bu mektubu alan Hormek aşireti reisi Haydar Ağa der ki, ben böyle bir isyana asla karışmayacağım. Şeyhin cihat davetiyesini alan Hormekliler mektubu getiren elçiye Bu isyana karşı çıktıklarını, Said'e yardım etmeyeceklerini ifade ettikten sonra bu ayaklanmayı haber vermek için Muş Varto kaymakamlığına götürür. Kaymakam Sırrı'ya bu mektubu verirler ve darbe olacak derler. Bunun üzerine Muş Valiliği beş Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte Ankara'yı bir darbe olacak diye haberdar eder. Yani ayaklanmadan Ankara haberdardır. Ayaklanma olmadan Said'i alsalar ne olurdu?
Şeyh Said yapmadığı bir suçtan dolayı asıldığı için kahraman olarak anılırdı.
Ne yapması gerekiyor?
Bir hareket, bir isyan etmesi gerekiyor, bir suç işlemesi gerekiyor.
Bir de yanında kimler var bir görelim mi? Tek başına onu almayalım. Alalım mı hepsini?
Hükümete karşı olan, o an devlete karşı olan herkesi tek seferde ele geçirmiş olacaklar.
Akıllı plan mı?
Çok akıllıca.
Aynen öyle.
Bu az önceki mektup gibi bir de Said Nursi'ye bir mektup yazıyor benim bildiğim. Said Nursi bu mektuba şeriat için olan bu ayaklanmanın kendisi şeriata ters diyerek katılmıyor.
Evet. Şeyh Said'in şeriat için ayaklanmamız lazım dediği bu noktalarda Said Nursi şeriat böyle bir şey emretmiyor. Şeriat darbesi ayaklanması değildir bu diyor ve katılmayacağını ifade ediyor. Şimdi Şeyh Said böyle bir hilafet uğruna ayaklanmanın olması gerektiğini, tekkelerin, zaviyelerin, dergahların, medreselerin kapatıldığını, hilafetin kaldırıldığını, camilerde artık Türkçe ezan ve Türkçe ibadetin hazırlandığını, o aralar Türkçe ezan falan yok. Buna giden bir yolun açılmaya başlandığını görünce etrafta bir oluşum kurmaya başlar. Köy köy, mahalle mahalle, aşiret aşiret, bütün bölgeyi gezer. Her yeri gezerler. Sonra bir gün bu ayaklanmanın öncesinde, daha ayaklanma olmamış, kardeşi, erkek kardeşi Abdurrahim'in evinde bir, bir düğün olacak. Bir hatıra, Behçet Cemal'in hatırası. Şeyh o gün göğsüne kadar uzanan ak sakalına kına yakmış, gözlerine sürme çekmiş, başının üzerine beyaz sarık sarılı yeşil bir takke giymişti diyor Behçet Cemal hatıralarında. Kardeşinin oğlunun bir düğünü vardı. Köy uzak yakın kar kış demeden davete icabet eden insanlarla doluydu. Çoğu zaman onun elini öpüp hayır duası almak için gelenler de oradaydı. Muazzam bir kalabalık vardı. Köyün girişinde tekbirlerle karşılandı Şeyh Said. Bunca zaman yolculuğa ve yaşlılığına rağmen Şeyh oldukça dinç görünüyordu. Kardeşi Abdurrahim'in evine misafir olan Şeyh Said kendisini karşılamaya gelen kalabalığa şöyle bir konuşma yaptı düğün günü. Ey ümmeti Muhammed, ey Müslümanlar, medreseler kapandı, hilafet kaldırıldı, Şeriye ve Evkaf Bakanlığı kaldırıldı. Medreseler Milli eğitime bağlandı. Gazetelerde bir takım dinsiz yazarlar her gün dinimize, peygamberimize, kitabımıza hakaretler yağdırıyorlar. Peygamberimize dil uzatma cüretinde bulunuyorlar. Ben bugün elimden gelse bizzat cihada başlar, dinimin yükselmesini uğraşır, bunlara savaş açardım. Enes insanları neye davet ediyor?
İsyana.
Neye karşı?
Devlete karşı.
Bu kadar. İsyan var mı?
Var.
Peki bu isyanın ana öznesi ne?
İslam.
Kürtlük nerede?
Hiç yok içinde.
Adamın ağzından tek kelime Kürt çıkmıyor. Peki neden Kürt isyanı dediler buna? En sonunda bunu cevap vereceğiz. Bu esnada şeyh köye girdi. Kardeşi Abdurrahim'in evine girdi. İstirahat ederken köye iki tane teğmen geldi. Teğmen Mustafa ve Teğmen Hasan eve girdiler. Dediler ki bu evde devlete karşı ayaklanmak için uğraşan insanlar varmış. Biz bunları almaya geldik. Teğmenler istediğimiz adamları almadan gitmeyiz dediler. Bunun üzerine bölgede büyük bir otorite olan Şeyh Said müfreze komutanlarının önüne çıktı. Dedi ki bak ben Şeyh Said. Benim sözüm senettir. Şeyh Said adını sor, herkes bilir. Ben sana Şeyh Said'ce söz veriyorum. İstediğiniz adamlar benim yanımdalar. Biz buradayız. Şimdi bunları yakalarsanız benim şeref ve haysiyetimi çiğnemiş olursunuz. Onlar benimle birlikte buraya geldi. Hükümetin kolu uzundur. Bu suçluları istediğiniz zaman yakalayabilirsiniz. Ben söz veriyorum. Bu düğün bitsin. Bu düğünde olay çıkartmayın. Düğünden sonra benle beraber bu insanlar karakola geleceğiz. Gelmedik mi? Tıpkı bugün bizi bulduğunuz gibi yine bir yerde bizi bulursunuz dedi. Bunun üzerine teğmenler bizim görevimiz bunları yakalamaktır. Biz bu iş için buraya geldik. Yakalayıp götürmek zorundayız cevabını verdiler. Bunun üzerine hane sahibi Abdurrahim şöyle söyledi. İstediğiniz adamların hepsi suçlu değildir. Listeyi niye kabarttınız? Bunların içinde suçlu olmayanlar da vardır. İzin verin bunları ben suçluları şimdi düğünde dışarıya çıkartayım bir vesileyle. Kalabalık asker geldi bilmesin. Anlaşılır değil mi bu? Düğün sahibi düğünü bozulsun istemiyor. Dışarıda bekleyin. Ben onları şimdi alayım geleyim. Burada. Önünüze vereyim madem öyle. Bunun üzerine teğmen der ki hayır biz gireceğiz, düğünü basıp alacağız.
Kendince o da haksız değil.
O görevini yapıyor. Ama beklese Abdurrahim kendi eliyle getirecek.
Belki de kaçacaklar abi, güvenemezsin ki.
Kaçtığı zaman saldır. Orada sen doğuya gitmedin. Doğuda Kürt beyler eğer ağzından bir şey çıkıyorsa bir şey söyleyeyim mi? O Kur'an ayeti kadar bağlayıcıdır. İnsanlar ona tabi olurlar. Bunun üzerine bildiklerini yapmak için harekete geçip içeri girecekler, arbede çıkar, çatışma çıkar ve Abdurrahimler yenerler.
Askerlerin bir kısmı ölür, bir kısmını da esir alırlar. Bütün bu olan bitenden sonra Ankara'nın haberi yok mudur? Tabii ki vardır. Onu oraya Ankara göndermiş. Haberdar olurlar. Olaylar hakkında birinci elden bilgilere sahip olan Dersimi isimli birinin sonraki zamanlarda çıkarttığı hatıranın yüz elli dördüncü sayfasında aynen şöyle söyler. Şeyh Said'in hareketini adım adım takip eden hükümet, şeyhin daha fazla kuvvet bulmasına meydan bırakmamak maksadıyla Piran köyündeki bu ayaklanmayı doğmadan boğmak istediler. Olabilir. Haklılık payı var mıdır?
Var.
Şimdi sizi hatıralara ve zabıtlara boğmak istemiyorum. İslam mahkemelerinin Şeyh Said maddesini okursanız orada bu ayaklanmanın neden yapıldığını, kimler tarafından yapıldığını, an be an yirmi sekiz sayfalık Şeyh Said davasının zabıtlarını okuduğunuzda görürsünüz. Bir ayaklanma çıkar. Hatta Şeyh Said altı ay süreyle Enes vali atamaları yapar, biliyor musun?
Ele geçiriyor bölgeyi.
altı yedi il onun oluyor. Savaş altı ay sürüyor ayaklanma.
Bilmiyordum.
altı yedi ili ele geçiriyorlar. İllere milli eğitim müdürleri atıyor, valiler atıyor, belediye başkanları, kaymakamlar atıyor. Böylesine bir hakimiyet. Devletin bölünmesi söz konusu. Hükümet devrilir ya. İsmet İnönü geçer ve çok sert kanunlar koyar ve ardından Said ve ekibi yakalanır. Nasıl yakalanır? Kayınbiraderi binbaşı Lütfi Bey aynı zamanda yaveridir. Çok tehlikelidir yaverler. Yaveridir. Yaveri olan binbaşı Lütfi Bey Şeyh Said'i yakalar ve devlete teslim eder. Yani devlet savaşa savaşı alamaz Said'i. İçeriden işbirlikçi kayınbirader yakalayıp verir.
Yaverler gerçekten çok tehlikeliymiş. Yani Mustafa Kemal'le Vahdettin'in yaveriydi.
Çok tehlikeli. Cumhurbaşkanımızın elli santim arkasında bulunan yaver de FETÖ'cü çıktı ya. Hatta yavere öldür emri gelmiş ya. O yüzden Muğla'daki oteli soruyormuş vesaire. Yaverler tehlikelidir. Şeyh Said yakalandı. Mahkemeye getirildi ve hakimle... Şimdi bak çok basit ya. Ben Kürt'üm ve bir Kürdistan kurmak istiyorum. Ama yakalandım. Sen de bir hakimsin. Karşıya çıktım. Bana hangi soruları sorarsın?
Neden Kürdistan kurmak istiyorsun diye sorarım.
Bir, Türkiye'ye bu düşmanlığın ne? Değil mi?
Evet.
Yani sorularında hep Kürtlük olur mu?
Olur.
Ne olur sor. Kürt, bölücülük, devlet düşmanlığı vesaire, doğru mu?
Evet.
Bir sürü soru sormuşlar Şeyh Said'e. Şeyh Said'in bir sürü cevabı var. Bu soruların tamamı neden hilafet, niye İslam devleti, neden tekke, neden Kur'an, neden medrese, niye şeriat, neden, neden, neden hep din kurumları. Şeyh Said'in de verdiği cevaplar hep din üzerine. Bizde cihat farzdır, İslam, hilafet, medreseler, tekkeler, dergahlar, tarikatlar, cemaatler, efkaf-ı şeriye hep bunlardan bahsetmiş.
Abi Şeyh Said'in peki isyanında İngiliz parmağı yok mu?
Şeyh Said'in isyanında İngiliz parmağı var.
Çünkü Musul görüşmeleri var o arada. Türkiye'nin elini yavaşlatmak, elini zayıflatmak için İngilizler desteklemişler. Şimdi bu o dönemin Cumhuriyet rejiminin bir söylemi. Fakat o günlerde başbakanlık yapan İsmet İnönü bilgi yayınlarından çıkan iki ciltlik Hatıralarım kitabında ikinci cildinin Şeyh Said maddesinde şöyle söylüyor. Biz Şeyh Said isyanı ile İngilizler arasında bağlantı aradık ama bulamadık.
O zaman bu üzerinde daha çok tahmin edilen, mantıklı bir tahmin ama net bir şekilde cevabı yok bunun.
Ben şöyle düşünüyorum ve pek çok tarihçi böyle düşünüyor. İngilizlerle Şeyh Said arasında bir bağlantı yok. Fakat denk düşen Şeyh Said ayaklanması İngilizlerin işine geldi. Birbirinden bağımsız ama işine geldi. Diyor ki İnönü, aralarında bağlantı aradık ama bulamadık diyor. Bunu söyleyen Başbakan İsmet İnönü. Şeyh Said hep İslam dedi, din dedi vesaire. İngilizlerle o esnada Musul görüşmeleri yapan Türkiye'nin eli zayıfladı. İngilizlerin eli kuvvetlendi. İsmet İnönü diyor ki bu denk düştü. Bak, Şeyh Said Kürtçü olsaydı Kurtuluş Savaşı zamanında bir dernek kuruldu. Zararlı bir cemiyet. Bu cemiyetin şimdi en başa alayım anlaşılsın diye. Kurtuluş Savaşı'nda zararlı cemiyetler var. Her on ikinci sınıf okuyan, her inkılap tarihi okuyan bunu bilir.
Bilir.
Zararlı cemiyetlerden biri Kürt Teali Cemiyeti. Duydun mu adını? Kürt Teali Cemiyeti Türkiye'de bir Kürdistan kurmaktır. Kitap bu kadar anlatır bırakır. Babacığım neden bu kadarla bırakıp anlatıyorsun? Ya devam ettirsene. Kürt Teali Cemiyeti'ne İngiliz, İngilizler destek verdiler. Neden? Düşmanım düşmanı dostumdur. Mantıklı. Niye kızayım İngilizlere? Ama inkılap tarihi kitapları şunu söylemezler. Kürt Teali Cemiyeti nasıl kapatıldı? Kürtler bastı. Dediler ki siz gavurla, kafirle birlikte şeriat ülkesi olan Türkiye'yi mi bitirmek istiyorsunuz? Enes, İngilizlerle birlikte işbirliği yaparak hareket eden Kürdistancı Kürt Teali Cemiyeti'nin şubelerini İslamcı olan Şeyh Said ve adamları bastı. Siz ne utanmaz Kürtsünüz dedi. Kürt İngilizle işbirliği yapmaz. Türkiye Müslüman bir ülkedir dedi ve Türkiye'den toprak kopartmak isteyen Kürt Teali Cemiyeti'ni yine Kürtler basarak kapattılar. Nasıl?
Bu anlattığınla tamamıyla bir İslami isyan olduğunu ortaya koyuyor.
Evet.
Ama ne olursa olsun sonuçta o dönemin hükümetine yapılmış bir isyan abi. Sonuçları da ağır oldu.
Bastırıl hiçbir şey yok. Peki neden o günlerde bu bir Kürt isyanı diye anlatıldı? Bütün gazetelerde Kürt Said dendi. İsyan, Kürt toprak kopartmak. Sebebini söyleyeyim. O günlerde bütün Türkiye Müslüman da hilafet biteli aylar olmuş. Bütün herkesin kanayan bir yarası var.
Kalbinde bir hilafet var. Ben Samsunluyum. Urfa, Diyarbakır bölgesinde olan bu isyandan Samsun Bafra'da yaşayan dedemin haberi olmaz. Ancak gazetelerde yazarsa haberi olur. Ve gazeteler Kürt Said'den, Kürtçü Said'den, Kürdistan kurmak isteyen bölücü hain Said'den bahsetti. Benim dedem de vay alçak, vay hain, vay bölücü dedi. O gün gazeteler Urfa, Diyarbakır bölgesinden hilafet, şeriat, tekke, tarikat diyen bir Said çıktı deseydi belki benim dedem de destekleyecekti.
Belki Samsun'da da aynı isyan, belki Ordu'da da aynı isyan olacaktı.
Olacaktı. Çünkü İslam herkesin ortak derdi. Bu yüzden insanlar destek vermesin bu isyana diye İslamcı, Müslüman, Seyit, Şeyh Said denmedi, Kürtçü, bölücü Said dendi. İslam ayaklanması denmedi, Kürt ayaklanması dendi ki Anadolu'nun her tarafından yardım gitmesin, herkes beddua etsin. Benim dedem de muhtemelen beddua etmiştir. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz diye. Dostlar, Şeyh Said ayaklanması en yalın haliyle vaktimizin bize müsaade ettiği kadarıyla bu kadar. Lütfen bize abone olun, sayımızı arttırın. Biz sizlerle birlikte büyüyen bir aileyiz. Eğer biz büyüksek sizinle beraber. Eğer biz küçükse yine sizinle beraber küçüğüz.
Gene onlarla beraber.
Hep birlikte büyüyelim. Allah'a emanet olun.